Sevgili öğrenciler, sevgili öğretmenlerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu sizleri sevgiyle selamlıyor. Sayın Başkanım, Ali Karay Ortaokulu sizleri sevgiyle selamlıyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İlgili süreçlerine her zaman destek olmayı ve kütüphanelerimiz var, mutlaka uğrayın. Evet, <laughs> enerji muhteşem burada. Harika. İnşallah layık olalım. Şimdi birkaç soru soracağım. Sizinle karşılıklı birkaç soruya cevap bulalım. Sevgili çocuklar, ülkemizi çok seviyoruz değil mi? Bayrağımızı çok seviyoruz. Bu ülkede yaşayan herkesi çok seviyoruz. Yani milletimizi çok seviyoruz. Peki biliyorsunuz bu sene Cumhuriyetimizin 100. yılı. Cumhuriyetimizi çok seviyoruz değil mi? Atatürk'ümüzü çok seviyoruz. Muhteşemsiniz. Cumhuriyet, Cumhuriyet ne demek biliyor musunuz? Cumhuriyet eşit olmak demek. Cumhuriyet herkesin iyi okullarda okuyabilmesini sağlamak demek. Cumhuriyet sizlerin içerisinden yarınlarda İstanbul'a çok iyi belediye başkanlarının yetişmesi demek. Var mı aranızda İstanbul'a belediye başkanı olmak istiyorum diyen? Harika. Çok güzel. O zaman sevgili çocuklar, çok hayal kurun. Çok hayal kurun. Çok güzel hayalleriniz olsun. Hem ülkemiz için, hem milletimiz için, hem şehrimiz için, hem dünya için ve insanlık için. Güzel bir çevre için hayaller kurun.